Açıkça söylemek gerekirse son zamanlarda izlediğim en iyi animasyonlardan birisiydi. Bugün sizlerle beraber bu animasyonu inceleyeceğiz. Zaten şöyle bir detay var arkadaşlar. Animasyonda birçoğunuz fark etmemişsinizdir muhtemelen ama bir detay var. Bu detay şöyle bir detay değil. Normalde biz detay ve gizemlere bakarken neyi düşünürüz? Yeni güncellemelerle alakalı bizlere ipucu veriyor mu diye düşünürüz. Bu animasyonda öyle bir detay var ki bu bildiğimiz gizem ve detaylar gibi değil. Sadece animasyonun içerisinde animasyonun hikayesine göre giden bir detaydı. Yani tekrar belirtiyorum. Yeni güncellemelerle alakalı bir ipucu, gizem detay, öyle bir detay değildi bu. Ve şimdi yine sizlere sormak istiyorum. Animasyonu izledikten sonra bakalım kaç kişi bu detayı fark etti. Lütfen yorumlar kısmına yazsınlar. Aynı zamanda biliyorsunuz ki yakın zaman içerisinde Brawl Stars Türkiye Twitter hesabından bir paylaşım yapılmıştı. Bir fotoğraf paylaşımı. O fotoğraf üzerine ben bir detay, teori, gizem videosu çekmiştim arkadaşlar. Oradan sizlerden çok güzel yorumlar geldi. Bir de onu inceleyeceğiz. Bakalım sizin düşünceleriniz nelermiş? O konu üzerinden de konuşacağız. Animasyonu sessiz olarak izleyeceğim. Arkada bir şarkı var. Teliflidir değildir onu bilmediğim için. O yüzden sesini açamayacağım arkadaşlar. Şimdi sizlerle beraber bir inceleyelim. Bu ortamı hatırlayan var mı bilmiyorum. Bu ortam bildiğiniz üzere bu e, Surge'ün geldiği sezonda da görmüştük arkadaşlar. Buradan Max e, bir şeyler alıyordu. Orada bekliyordu. Mortis korka korka şu direğin buradan, e, direğin arka tarafından geliyordu arkadaşlar. Oradan da bir yabancı değil bize. Şöyle bir izleyelim. Bu arada şuradaki Spike'ı gördünüz mü bilmiyorum. Bu Spike, bu hani Jesse'nin kapıdan girdiği bir fotoğraf vardı ya, orada da vardı arkadaşlar. Yani savaşçılarımızın böyle Atari salonundaki görselinden bahsediyorum. Bu orada da vardı. Şu zaten sekiz bit bildiğiniz üzere. Devam edelim. Animasyon çok güzel şekilde devam ediyor. Ve burada gördüğünüz üzere Brawl Stars'ın logosunu gördük. Rico geliyor ve buraya bakıyorum. Şimdi burada bu Sandy'dir diye düşünüyorum. Şu ne abi? Bu Brawl Stars'ın logosu var. Bu e, sanıyorum ki Archvillain Bee'nin şapkasına benziyor. Bu normal Bee'nin şapkasına benziyor. Şunları tam net göremiyorum abi ben. Kalp içerisinde bir şeyler var. Burada mister P var, Nita var. Burada bir Rico var. Bu da Rico'nun Mısırcı Rico kostümüne bir gönderme gibi. Burada da Sandy diye düşünüyorum. Şöyle animasyonumuz devam ediyor. Aslında Rico burada sanki böyle bir şeyler alacak gibiyken buradaki makineye aşık oluyor arkadaşlar. Sonuçta kendisi de bir robot olduğu için animasyonların kalitesi benim düşünceme göre her geçen zaman daha da kaliteli oluyor arkadaşlar. Bu arada burada bir şey vardı. Bir ona da bakmak istiyorum. Hemen şöyle bir geri sardıralım animasyonumuzu. Burada ne? Bunlar ne? Burada civatalar var. Burada bir içecek var. Bu civatalar sanıyorum ki bu e, bizim kuşatma modundaki civatalardır diye düşünüyorum. Bir de robotlar ya kendileri zaten. O yüzden bakalım.
Motor. Oo, motor gidiyor. Bir dakika. Şimdi motora bir bakmamız lazım. Güzel bir motor. Animasyonu sizin izlediğinizi düşündüğüm için arkadaşlar yavaş yavaş gidiyorum. Bu arada plakada da Rico yazıyor. Motor da iyiymiş yalnız. Yalnız motor da gayet güzelmiş. Makineyle animasyonlar gerçek işte burada şu an bu görselin yani sevgililer günü animasyonu olduğunu unutursak aklımıza ne geliyor? Direkt Barley animasyonu geliyor. Barley animasyonu geliyor ama makarna. Şimdi bu makarna ki özellikle Rico'nun elindeki bu makarna Star Park'ta da vardı. Şimdi normal şartlarda Brawlentine şeklinde bir animasyon. Sevgililer günü için yapılmış bir animasyon. Fakat bir detay alabilir miyiz? Şimdi onu da düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz ki ödül töreninde de bir makarna durumu vardı arkadaşlar. Orada da bir makarna detayı vardı. Şimdi burada da yine bir makarna acaba diye düşünüyoruz. Yani bu makarnalar neyin işareti olabilir? Tabii ki sadece öylesine bir animasyon ama buradaki bu spagetti detayını da unutmamak gerekiyor. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar burada e, aynı bu şekilde makarnamız. Burada özellikle hatta şunu da göstermek istiyorum size. Star Park kısa videosuna baktığımız zaman burada da yine bir spagetti durumunu görmüştük. Aynı zamanda Gale'ın son konuşmasında makarnalar teknolojik birer silahlar, penguenlerin en sevdiği yiyecekler şeklinde bir durumdan bahsedilmişti. Şimdi son Bad Randoms şarkısına baktığımız zaman mister P ve Buzz'ın el ele Star Park'a gittiğini görmüştük. Aynı zamanda Gale'ın sözleri arasında beni suçlama ben mister P için çalışıyorum şeklindeki sözü de okları biraz mister P'ye doğru yöneltti. E, makarnalar penguenlerin en sevdiği yiyecekler şeklinde de bahsedilmişti V K B R L son konuşmasında özellikle. Bir de biliyorsunuz ki ödül törenimiz vardı. Ödül töreninde bir aile oturmuş masada yemek yerlerken önlerinde bu spagettiler vardı. İşte az önce Sevgililer Günü animasyonunda da izlediğimiz o spagetti detayı ki buradaki ailemizin önündeki spagetti ile aynı. Küçük bir köfte, köfteye sarılmış bir spagetti ve Rico'nun az önceki elinde bulunan spagetti de aynıydı. Tabi burada bitti mi? Bitmedi. Barley animasyonunda o spagetti yiyen Nita'nın çılgına döndüğünü görmüştük. Arkadaşlar biliyorsunuz ki daha sonra da Eylül ayında bir Star Park Brawl Talk'u geldi. Star Park güncellemesi geldi. Aslında Star Park gelmeden de buradaki spagetti durumunu bizlere söylemişlerdi. Star Park bir sitesinde de bu spagetti ile alakalı birçok mesajı ve gizemi almıştık zaten. Neyse biz şu an asıl animasyonumuza bir dönelim ve burada gördüğünüz gibi Rico'nun önünde bir makarna. Rico'nun karakteri değişecek mi? Hayır, değişmiyor. Yani burada da öyle bir detayı bir görmemiz gerekiyor aslında. Rico kendisi yemiyor gerçi. Makineye yedirmeye çalışıyor ve şuradan tekrardan geriye saralım arkadaşlar. Bu şekilde makarna sahnesinden bir bakalım. Yani kendi yediğini tabii ki de görmüyoruz ama burada makineye yedirmeye çalıştığını makarnayı görüyoruz. Gerçekten güzel animasyon ve animasyonumuz bu şekilde devam ediyor. Buraya baktığımız zaman arkadaşlar Asıl önemli detay bu animasyonun sonunda. Tabii ki bu detay animasyonumuzun hikayesine göre gidiyor arkadaşlar. Onu öyle söylemek gerekirse. Burada dediğim gibi son zamanlarda gerçekten ama gerçekten çok çok daha kaliteli olmaya başladı animasyonlar. Burada birçok şey var arkada. Yani bunları detaylıca incelemek, yani herhangi bir detay var mıdır, gizem var mıdır bilmiyorum. Çok çok detaylıca durdura durdura bakmamız gerekiyor. Ve işte bakın burada Frank. Frank geliyor arkadaşlar. Frank burada geliyor. Oradaki makinede, makineye kızıyor ve makinenin camını kırıyor. Bakın şimdi. Rico. Evet, şu an Frank kırdı. Rico koşuyor. Frank aslında Rico'nun sevdiğini öldürmüş gibi bir şey oluyor. Ama şu an gördüğümüz üzere oyunun prensesi Piper giriyor ve Piper orada Rico'yu teselli ediyor. Bu şekilde animasyonumuz bitiyor ve buraya bakarsanız arkadaşlar işte animasyonun asıl detayı da burada e, görünüyor. Şimdi buradaki ekrana baktığımız zaman Piper ve Rico'yu görüyoruz. İki tane az önceki animasyonun başrolleri. Peki Piper ve Rico kime karşı burada savaşıyorlar? Az önce makine ekran Frank'e karşı. Buraya da tatlı bir intikam notu da düşülürse güzel olur. Gerçekten çok iyi. Bakın burada hem Rico hem Piper Frank'e karşı adeta savaşıyorlar arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok kaliteli bir animasyon olmuş. Dediğim gibi son zamanlarda izlediğim en güzel animasyonlardan birisi. Barley animasyonuna baktık. Bu animasyonumuza baktık. Star Park videomuza baktık ve ödül töreni videomuza baktık. dört tane video izledik aslında. Görmüş olduk ve bu dört videonun bir ortak noktası da spagettiler. Artık spagettilerle alakalı bence çok çok fazla bir mesaj verilmeye başlandı. Yani bu ne olacak ne bitecek? Bunu tabii ki de biz bilemeyiz ama önümüzdeki günlerde umuyorum ki bunun da gizemi artık ortaya çıkar diye düşünüyorum. Sizlerin yorumlarını yorumlar kısmına bekliyorum arkadaşlar. Şimdi çok kısa bir şekilde sizlerden gelen bir yorum var arkadaşlar. Özellikle son Brawl Stars Türkiye hesabının paylaştığı fotoğrafa gelen yorumlara o konuda da birkaç konuşma yapıp daha sonra videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, gelelim son olarak Brawl Stars Türkiye hesabından paylaşılan fotoğrafa. Özellikle şuradaki durum bizim dikkatimizi çekmişti. Biz bunun teorisini yapmıştık ama şimdi bu normal şartlarda benim baktığıma göre bir Rosa ve Sprout üçlüsü, biyoloji üçlüsüne ait bir sera şeklindeki, zaten Brawl Stars'ın İngilizce hesabının altındaki yorumlara da bakarsanız birçok arkadaşımız da ona benzetiyor. Ama bazı arkadaşlarımız özellikle şuradaki artık bu dağ gibi bir şeyin çıkıntısından Star Park'ın o başındaki top olduğunu düşünüyor. Yani top gibi bir şey vardı ya Star Park'ın girişinde.
Onun olduğunu düşünüyor. Fakat şöyle bir durum var arkadaşlar. Star Park videosuna baktığımız zaman buradaki bu çıkıntı. İşte bu çıkıntı yok ama az önce dedim ya bir dağ gibi bir şey var. Onun çıkıntısı bunu kapatıyor olabilir. O Star Park da o yani Star Park'ın da e, girişi olabilir diye arkadaşlarımızın sözleri var. Tabii ki de olabilir ama yani ben en azından üzerindeki bal peteği gibi bir durum var ya arkadaşlar. Bu üzerindeki durumun biraz da bal peteğine benzemesi Star Park'ın o girişindeki yerle alakalı olmadığını düşünüyorum. Tabii ki sizlerin düşüncelerine de saygı duyuyorum. Yani ekstradan düşünceleriniz varsa onları da lütfen yorumlar kısmına yazın. Fakat biz burada bu görsele takıldık ama birçok arkadaşımız da bu gökten bir meteor, yani uzay gemisi diyenler var buna. Bilmiyorum bu konuda ne düşünüyorsunuz? Herkes ben buna takıldım. Birçok kişi de şuradaki duruma takılmış. Ama yine söylüyorum tabii ki ne olacağını bilmiyoruz. Önümüzdeki zamanlar ne getirecek, ne gösterecek hep birlikte sizlerle göreceğiz. Sizler de bu tarz videolardan anlık haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olup oradaki bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.